Beraberce tandır kebap yapalım. Almış olduğum kuzu budunu küçük küçük parçalara böldüm bu şekilde. Şimdi ben bu etlerimi marine edeceğim. Kimyon, pul biber, karabiber, kekik ve tuz kullanacağım. Bunlardan birer tatlı kaşığı şöyle bir karıştırayım hepsini. Evet, tandır kebabımızı güveçte yapacağım. Şöyle güveçimi yan tarafa alıyorum. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı alıyorum. Güvecin her tarafına böyle süreceğim. Etimizin yağlı kısımlarını alta gelecek şekilde diziyorum. Şimdi evde bulabileceğiniz en küçük soğanları kullanın. Varsa arpacık soğan kullanın. İsteyenler bundan sonrası için patates koyabilir. Birkaç dilim patlıcan koyabilir. 2 dilim domates koyabilir. Evet, ben böyle patatesi ikiye böldüm. Şunların üzerini kaplayacak şekilde patates kullanıyorum. Şimdi güvecimin üzerini kapayacağım. Ben bunun için alüminyum folyo kullanıyorum. Yüksek ateşte 2-3 dakika pişirdikten sonra ocağı en düşük hale alacağım. Mum ışığı ısısını düşünün. 2,5 saat ocakta kalacak bu yemeğimiz. Şimdi alüminyum folyoyu açıyorum sizinle beraber. Evet, yiyenlere afiyet olsun.